Gebelik, vücutta sistemik düzeyde hormonal, metabolik ve hemodinamik değişikliklerin yaşandığı bir süreçtir. Bu değişiklikler göz sağlığını da doğrudan etkileyebilir. En sık karşılaşılan şikayetlerden biri geçici refraksiyon değişikliklerine bağlı olarak görülen bulanık görmedir. Özellikle kornea kalınlığındaki ve kırıcılığındaki artışa bağlı olarak miyopide artış görülebilir. Bu nedenle gebelik süresince yeni gözlük reçetelendirilmesi önerilmez. Doğum sonrası değerlendirme yapmamız daha sağlıklı olacaktır. Ayrıca hormonal değişiklikler gözyaşı sekresyonunu azaltabilir ve göz kuruluğuna yol açabilir. Bu durum özellikle kontak lens kullanıcılarında belirgin konforsuzluk yaratabilir. Koruyucu içermeyen suni gözyaşları göz hekimi onayıyla kullanılabilir. Daha nadir fakat önemli bir durum da gebelikle ilişkili hipertansif hastalıklar, özellikle preeklampsi nedeniyle ortaya çıkabilecek retina ve optik sinir değişiklikleridir. Ani görme kaybı, görme alanında karartılar, ışık çakmaları ya da çift görme gibi bulgular gelişirse acil göz muayenesi gereklidir. Sonuç olarak gebelikte göz sağlığında çoğu zaman fizyolojik ve geçici değişiklikler görsek de bazı bulgular ciddi sistemik hastalıkların erken habercisi olabilir. Bu nedenle şikayetlerinizi ihmal etmemenizi ve düzenli takibinizi aksatmamanızı öneriyorum. Sağlıklı bir gebelik süreci için göz sağlığı açısından da farkındalık önemlidir. Sağlıklı günler diliyorum.